Herkese merhaba, kanala tekrar hoş geldiniz. Ben, çoğu insanın sadece manşetlerden duyduğu ülkelerin otantik yüzünü sizlere göstermek için buradayım. Rusya yıllardır listemdeydi ve Moskova'dan St. Petersburg'a haftalarca süren keşiflerimden sonra size şunu söyleyebilirim ki, gerçekliğin filmlerde veya haberlerde gördüğünüzle uzaktan yakından alakası yok. Bu ülke 17 milyon kilometre kareden fazla bir alanı kaplıyor, bu da onu Plüton'dan bile daha büyük yapıyor. Daha anlaşılır olması için şöyle söyleyeyim, Rusya dünyadaki tüm karaların %10'unu oluşturuyor. Bu devasa ölçek akıl almaz. Ama beni asıl şok eden şey büyüklüğü değil, Rus yaşamı hakkındaki varsayımların çoğunun ne kadar yanlış olduğuydu. Bugün beni gerçekten şaşırtan 20 keşfe derinlemesine dalıyoruz. Moskova'nın çoğu dünya başkentini utandıracak metro sistemini keşfedeceğiz, tüm klişeleri yıkan insanlarla tanışacağız ve bu ulusun dünyanın dört bir yanından gelen gezginleri neden büyülemeye devam ettiğini ortaya çıkaracağız. Burada yaşamanın gerçek maliyetlerini, anlamamın haftalar sürdüğü kültürel incelikleri ve beni tamamen nutku tutulmuş halde bırakan bazı anları paylaşacağım. Moskova'ya vardığım anda dikkatimi çeken bir şeyle başlayayım. Buradaki metro sistemi sadece bir ulaşım aracı değil, adeta bir yeraltı sarayı. O ilk yürüyen merdivenlerden indiğimde yanlışlıkla bir müzeye girdiğimi sandım. Her istasyon Avrupa saraylarını kıskandıracak kadar incelikli mozaikler, avizeler ve mermer sütunlarla bir hikaye anlatıyor. Komsomolskaya istasyonunda süslü aydınlatmaların altında kelimenin tam anlamıyla parıldayan altın detaylı barok tavan tasarımları var. Mayakovskaya istasyonu ise günlük yolculuğunuzu bir sanat galerisi deneyimine dönüştüren Sovyet dönemi sanat eserlerini sergiliyor. Ama beni asıl şok eden şey şuydu. Bu sistem, ülkenin devasa zorluklarla karşı karşıya olduğu Stalin döneminde inşa edilmiş, ancak yine de sıradan vatandaşlar için toplu taşımayı güzel kılmaya yatırım yapmışlar. Mühendislik başarısı tek kelimeyle dudak uçuklatıcı. Bazı istasyonlar çoğu gökdelenin boyundan daha derin olan 70 metre yerin altında bulunuyor.
Verimliliği ise diğer büyük şehirleri utandıracak cinsten. Trenler en yoğun saatlerde 90 saniyede bir geliyor. Tüm ağ 200'den fazla istasyonla 400 kilometreden fazla bir alana yayılıyor. Bir yolculuk yaklaşık 16 liraya mal oldu. New York veya Londra ile karşılaştırıldığında oradaki bir metro yolculuğu 130 ila 160 liraya mal olabilir. Moskova'da yürümek, farklı yüzyıllarda aynı anda seyahat etmek gibi bir his veriyor. Kızıl Meydan sadece bir turistik yer değil, her binanın inanılmaz bir hikaye anlattığı, yaşayan bir tarih parçası. Rengarenk soğan kubbeleriyle Aziz Vasil Katedrali bir masaldan fırlamış gibi görünüyor. Efsaneye göre Korkunç İvan bir daha asla daha güzel bir şey yaratamasın diye tamamlandıktan sonra mimarın gözlerinin oyulmasını emretmiş. Doğru olsun ya da olmasın, eşsiz tasarımlarıyla o dokuz şapelin önünde durduğunuzda bu tür hikayelerin neden var olduğunu anlıyorsunuz. Kremlin duvarları 2 kilometreden fazla uzanıyor ve içinde yüzyıllardır ayakta duran bir kalenin içinde saraylar, katedraller ve hükümet binaları barındırıyor. Bu antik yapılar ile Moskova'nın modern gökdelenleri arasındaki tezat, dünyanın başka hiçbir yerinde olmayan bir silüet yaratıyor. Ama olay sadece ünlü yapılardan ibaret değil. Sıradan konut binaları bile başka yerlerde lüks sayılacak mimari detaylar sergiliyor. Süslü balkonlar, detaylı cepheler ve görkemli girişler şehir merkezinde standart sayılıyor. İşte işlerin gerçekten ilginçleştiği ve çoğu insanın varsayımlarının tamamen çöktüğü yer burası. Rusya'nın ekonomisi çoğu Batı ülkesinden farklı işliyor ve rakamlar büyüleyici bir hikaye anlatıyor. Moskova'da ortalama maaş yaklaşık 25.600 lira. St. Petersburg'da ise bu rakam biraz daha düşük, ayda yaklaşık 18.200 lira. Bu rakamlar Batı standartlarına göre düşük görünebilir ancak işte çoğu insanın kaçırdığı kritik bağlam da bu. Moskova'da iyi bir dairenin kirası yaklaşık 25.600 liradan başlıyor. Ancak şehir merkezinden daha uzakta 16.000 liraya daha eski daireler bulabilirsiniz. Temel fark, alım gücü ve paranızla gerçekte ne elde ettiğiniz. İyi bir restoranda bir öğün yemek 250 ila 480 lira arasında değişiyor.
Bir haftalık market alışverişi yaklaşık 960 lira tutabilir. Toplu taşıma, belirttiğim gibi, inanılmaz derecede uygun fiyatlı. Tiyatro biletleri veya müze girişleri gibi eğlence etkinlikleri bile nadiren 320 lirayı aşıyor. Rus kültürü, anlaşılması ve takdir edilmesi zaman alan katmanlar üzerinde işliyor. Soğuk, suratsız insanlar klişesi o ilk resmiyeti aştıktan sonra gerçeklikten daha uzak olamazdı. Ruslar günübirlik tanıdıklıklardan ziyade derin ve anlamlı ilişkilere değer veriyorlar. Bu ilk etkileşimlerin mesafeli görünebileceği anlamına geliyor, ancak birinin çevresine kabul edildiğinizde gösterdikleri sıcaklık ve sadakat olağanüstü. Bunu tanıştığım bir ailenin beni akşam yemeğine davet edip saatlerce hikayeler, gelenekler ve hayata dair bakış açılarını paylaşmasıyla ilk elden deneyimledim. Buradaki entelektüel kültür dikkate değer. Edebiyat, müzik ve sanat sadece eğlence değil, günlük sohbetlerin ayrılmaz bir parçası. İnsanlar tartışmalarda doğal bir şekilde Tolstoy veya Dostoyevski'den alıntılar yapıyorlar. Klasik müzik performansları sadece yaşlı nesillerle değil, her yaştan izleyiciyle dolu. Eğitime çok değer veriliyor ve okuryazarlık oranının %99'a ulaşması bunun bir kanıtı. Bilgiye ve öğrenmeye duyulan saygı beni şaşırtan şekillerde topluma nüfuz etmiş. Sıradan sohbetler bile genellikle felsefe, tarih veya güncel olaylara ferahlatıcı bir derinlikle değiniyor. Bir sonraki maceramıza erken erişim için kaydolun ya da bunun gibi daha fazla bilinmeyen yeri keşfetmek için zile tıklayın. Rusya'nın doğal manzaraları kesinlikle nefes kesici ve inanılmaz derecede çeşitli. Arktik tundradan Karadeniz kıyılarına kadar bu ülke akla gelebilecek hemen hemen her tür çevreyi barındırıyor. Sibirya'daki Baykal Gölü, dünyadaki tatlı suyun %22'sini barındırıyor ve o kadar berrak ki 40 metre derinliği görebiliyorsunuz. Göl, çoğu dağın yüksekliğinden daha derin ve dünyanın başka hiçbir yerinde bulunmayan eşsiz türlere ev sahipliği yapıyor. Kışın yüzeyi kristal berraklığında buz formasyonlarına dönüştüğünde kıyılarında durmak tarif edilemez bir deneyim. Moskova'nın kuzeydoğusundaki Altın Halka şehirleri, el değmemiş ormanlar ve nehirlerle çevrili geleneksel Rus mimarisini sergiliyor. Bu antik kasabalar, Rusya'nın manevi ve kültürel mirasına bir bakış sunarken Orta Çağ cazibesini koruyor.
Moskova'nın içinde bile yeşil alanlar bol ve bakımlı. Gorki Parkı 120 hektarlık bir alana yayılıyor ve kentsel enerjiden huzurlu bir kaçış sağlıyor. Peyzaja ve kamusal alanlara gösterilen özen, genellikle gözden kaçan bir yaşam kalitesi taahhüdünü gösteriyor. Mobil ödeme sistemleri yaygın olarak benimsenmiş. Çoğu işlem dijital olarak yapılıyor ve küçük esnaflar bile elektronik ödemeleri kabul ediyor. İnternet altyapısı büyük şehirlerde yüksek hızlı bağlantıları destekleyerek kesintisiz ve kullanışlı bir dijital yaşam tarzı sağlıyor. Geleneksel mimari ile en son teknoloji arasındaki tezat eşsiz bir atmosfer yaratıyor. Tarihi metro sisteminde gezinmek için bir akıllı telefon uygulaması kullanabilir veya yüzyıllık bir binaya yemek siparişi verebilirsiniz. Eski ile yeninin bu karışımı modern Rus şehir hayatını tanımlıyor. Bif Stroganoff, pelmeni mantısı ve bilini krepleri gibi geleneksel yemekler en iyi haliyle rahatlık yemeklerini temsil ediyor. Ancak modern restoran sahnesi eski Sovyet cumhuriyetlerinden gelen etkileri birleştirerek benzersiz bir şekilde Rus olan füzyon mutfakları yaratıyor. Gürcü mutfağı özellikle popüler, haçapuri denen peynirli ekmekleri ve hinkal denen çorbalı mantıları büyük şehirlerin her yerinde bulabilirsiniz. Orta Asya etkileri baharat ve lezzet çeşitliliği katan pilav yemeklerini ve çeşitli ızgara etleri beraberinde getiriyor. Pazar kültürü canlı. Taze ürünler, el yapımı ürünler ve özel ürünler makul fiyatlarla bulunabiliyor. Gıda kalitesi genellikle yüksek ve birçok ürün uzak ülkelerden ithal edilmek yerine yerel veya bölgesel olarak temin ediliyor. Şehir merkezinde yürürken insanların sıradan aktiviteler için bile şık giyindiklerini fark edeceksiniz. Markete gitmek, arkadaşlarla kahve içmek veya toplu taşımayı kullanmak kişisel stili sergilemek için bir fırsata dönüşüyor. Bu, zenginliği göstermekle ilgili değil, dış görünüşe özen göstermek ve sosyal durumlara saygı duymakla ilgili. Buradaki moda endüstrisi hem uluslararası markalar hem de benzersiz parçalar yaratan yerel tasarımcılarla gelişiyor. Kızıl Meydan'daki GUM gibi alışveriş merkezleri lüks deneyimler sunarken şehir genelinde çeşitli fiyat noktalarında özgün stiller sunan inanılmaz vintage dükkanlar ve yerel butikler de bulacaksınız.
Beni en çok şaşırtan şey, görünüme gösterilen bu özenin giyimin ötesine nasıl uzandığıydı. Kuaför salonları, tırnak stüdyoları ve güzellik hizmetleri bol ve uygun fiyatlı. Profesyonel bir saç kesimi 1500 ruble, yani yaklaşık 480 lira tutabilirken, Batı şehirlerindeki benzer hizmetler bunun 5 ila 10 katına mal olabilir. Burada eğitim maliyeti Batı standartlarına kıyasla oldukça uygun. Uluslararası öğrenciler yıllık 96 bin ila 384 bin lira arasında bir ücretle diploma programlarına devam edebilirken, konaklama masrafları yıllık 32 bin ila 96 bin lira arasında değişiyor. Yaşam giderleri ise aylık 16 bin ila 32 bin lira arasında ekleniyor. Bu da kaliteli eğitimi çeşitli ekonomik geçmişlere sahip öğrenciler için erişilebilir kılıyor. Akademik titizlik yoğun ama ödüllendirici. Rus üniversiteleri pratik uygulama ile birleştirilmiş derin teorik anlayışı vurguluyor. Teknik alanlardaki öğrenciler genellikle doğrudan profesyonel başarıya dönüşen becerilerle mezun oluyorlar. Eğitime duyulan saygı resmi kurumların ötesine uzanıyor. Kütüphaneler iyi finanse ediliyor ve yoğun bir şekilde kullanılıyor. Müzeler ve tiyatrolar gibi kültürel kurumlar her yaştan insanı yaşam boyu öğrenmeye teşvik eden eğitim programları sunuyor. Muhteşem metro sisteminin ötesinde Rusya'nın ulaşım altyapısı inanılmaz mesafelere yayılıyor ve coğrafi zorluklar göz önüne alındığında neredeyse imkansız görünen şekillerde uzak bölgeleri birbirine bağlıyor. Trans-Sibirya Demiryolu insanlığın en büyük mühendislik başarılarından birini temsil ediyor. 9000 kilometrelik bu yolculuk sizi 11 saat diliminden geçiriyor ve Avrupa Rusyası'ndan Sibirya'nın vahşi doğasına ve Pasifik kıyısına kadar dramatik bir şekilde değişen manzaralardan geçiriyor. Tam bir yolculuk yaklaşık 7 gün sürüyor ve konaklama sınıfına bağlı olarak 16 bin ila 64 bin lira arasında bir maliyeti var. İç hat uçuşları büyük şehirleri verimli ve uygun fiyatlı bir şekilde birbirine bağlıyor. Moskova'dan St. Petersburg'a bir uçuş yaklaşık 1 saat sürüyor ve 1600 ila 4800 lira arasında bir maliyete sahip. Vladivostok veya Yekaterinburg gibi uzak şehirlere yapılan uçuşlar bile diğer ülkelerdeki benzer mesafelere kıyasla makul fiyatlı.
Karayolu sistemi uzak bölgelerde hala gelişmekte olsa da büyük nüfus merkezlerini etkili bir şekilde birbirine bağlıyor. Altın Halka boyunca veya Finlandiya ya da Estonya gibi komşu ülkelere yapılan araba yolculukları popüler ve ülkenin çeşitli manzaralarını sergiliyor. St. Petersburg'daki Ermitaj Müzesi 3 milyondan fazla esere ev sahipliği yapıyor ve tamamını görmek yıllar alabilir. Koleksiyon, antik eserlerden modern başyapıtlara kadar uzanıyor ve Kış Sarayı'nın ortamı sanatsal hazinelere mimari bir ihtişam katıyor. Sokak sanatı ve çağdaş kültür, klasik geleneklerin yanı sıra gelişiyor. Modern galeriler, bağımsız tiyatrolar ve müzik mekanları kültürel mirasa saygı duyarken genç nesillere hitap eden canlı bir sahne yaratıyor. Bir iş kurmak, bürokratik süreçlerde gezinmeyi gerektiriyor ancak potansiyel ödüller oldukça büyük. İş gücü maliyetleri Batı ülkelerinden daha düşükken eğitimli iş gücü mükemmel bir beşeri sermaye sağlıyor. 145 milyonluk iç pazar, yerel tercihleri ve kültürel incelikleri anlayan işletmeler için önemli fırsatlar sunuyor. E-ticaret hızla büyüyor ve Wildberries ve Ozon gibi platformlar uluslararası devlerle etkili bir şekilde rekabet ediyor. Rusya'nın sağlık sistemi evrensel sigortayı özel seçeneklerle birleştirerek temel bakımı güvence altına alırken seçenler için gelişmiş hizmetlere olanak tanıyan bir yapı oluşturuyor. Uluslararası hastalar uygun fiyatlarla yüksek kaliteli bakımı keşfettikçe sağlık turizmi büyüyor. Başka yerlerde on binlerce dolara mal olabilecek karmaşık prosedürler bu miktarların çok daha azına mevcut. Moskova'da kış sıcaklıkları ortalama -10 santigrat derece civarında ancak şehir en soğuk aylarda bile normal bir şekilde işliyor. Binalar dış koşullardan bağımsız olarak konforlu iç mekan sıcaklıklarını koruyan mükemmel yalıtım ve ısıtma sistemleriyle tasarlanmış. Yaz ise tam bir dönüşüm getiriyor. Sert kışlara dayanan aynı şehir, insanların açık hava etkinliklerinin, festivallerin ve uzayan gün ışığı saatlerinin tadını çıkardığı yeşil, canlı bir yere dönüşüyor. Gerçek dostluklar kurmak zaman ve çaba gerektiriyor ancak bir kez kurulduğunda bu ilişkiler ömür boyu sürebilecek karşılıklı destek, sadakat ve duygusal yatırım içeriyor.
Aile bağları nesiller boyunca güçlü kalıyor. Çok kuşaklı haneler ekonomik zorunluluktan değil, kültürel tercihten dolayı yaygın. Sosyal görgü kuralları özellikle yaşlı nesillere ve otorite figürlerine saygıyı vurguluyor. Moskova'nın gece hayatı herhangi bir büyük uluslararası şehirle rekabet edebilir. Kulüpler, barlar ve restoranlar geç saatlere kadar açık kalıyor ve elektronik müzikten geleneksel halk performanslarına kadar her şeyi sunuyor. Giriş ücretleri genellikle 160 ila 640 lira arasında değişiyor. Kültürel eğlence bol ve uygun fiyatlı. Konser salonları klasik senfonilerden çağdaş gruplara kadar her şeye ev sahipliği yapıyor. Hem geleneksel hem de deneysel tiyatro performansları izleyicileri derinden etkileyen entelektüel ve duygusal deneyimler sunuyor. Evropeyski veya Afimal gibi büyük alışveriş merkezleri yerel perakendecilerin yanı sıra uluslararası markaları da barındırıyor. Bu kompleksler onları sadece alışveriş mekanları değil, aynı zamanda sosyal destinasyonlar haline getiren eğlence, yeme içme ve hizmetleri de içeriyor. Geleneksel pazarlar, taze ürünlerden el yapımı ürünlere kadar her şeyi bulabileceğiniz otantik deneyimler sunuyor. İzmailovski Pazarı, ülkenin zengin tarihini yansıtan geleneksel Rus el sanatlarını, Sovyet hatıralarını ve eşsiz hediyelik eşyaları sergiliyor. Başkenti Kazan olan Tataristan, Rus ve Türk kültürlerinin büyüleyici bir karışımını temsil ediyor. Şehirde hem Ortodoks kiliseleri hem de İslami camiler bulunuyor ve genellikle birbirlerini görebilecek mesafedeler. Yerel mutfak, Rus ve Orta Asya etkilerini birleştirerek başka hiçbir yerde bulamayacağınız yemekler yaratıyor. Karadeniz kıyısındaki Soçi, Sibirya bölgeleriyle çarpıcı bir tezat oluşturan subtropikal iklimi ve tatil köyü atmosferi sunuyor. Kış olimpiyatları için geliştirilen altyapı, bu bölgeyi hem yerli hem de uluslararası ziyaretçiler için yıl boyunca bir destinasyon haline getirdi. Vladivostok gibi uzak doğu bölgeleri Avrupa'dan çok Asya'ya bağlı hissediliyor. Genç Ruslar miraslarına duydukları gururu korurken küresel kültürü benimsiyorlar. İnovasyon birden fazla sektörde devam ediyor. Uzay teknolojisi, nükleer enerji, yapay zeka ve biyoteknoloji araştırmaları yüksek seviyelerde ilerliyor.
Kentsel gelişim projeleri şehirleri modern altyapı, yeşil alanlar ve kültürel tesislerle dönüştürüyor. Moskova'nın yenileme programları yayalaştırılmış bölgeler yarattı, toplu taşımayı iyileştirdi ve sakinlerin yaşam kalitesini artırdı. Girişimcilik ruhu, hem iç hem de uluslararası pazarlara hizmet eden işler, kurma fırsatları gören genç nesiller arasında gelişiyor. Bu keşiflerden en çok hangisi sizi şaşırttı? Rusya'yı veya ön yargılarınızı yıkan başka ülkeleri ziyaret ettiniz mi? Deneyimlerinizi aşağıdaki yorumlar bölümünde paylaşın ve gelecekteki videolarda Rus yaşamının hangi yönlerini keşfetmemi istediğinizi bana bildirin. Yüzeysel turizmin ötesine geçerek dünyamızı sonsuz derecede büyüleyici kılan gerçek kültürleri, insanları ve yerleri keşfeden daha fazla otantik seyahat içeriği için abone olmayı unutmayın. Yeni maceraları asla kaçırmamak için bildirim zilini açın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Orada da sizi şaşırtacağı garanti olan başka bir destinasyonu keşfedeceğiz.
Bu muhteşem maceraya bizimle katıldığınız için teşekkür ederiz. Düşüncelerinizi yorumlara yazın, beğenmeyi ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.